Ekranları başında güzel bir sohbet izleyecekler. Evet, bir de konuşmadıklarımız ya da konuşmak istemediklerimiz var. Yorumsuz köşemiz var. Yorumsuz köşemizde bugün esasında bu konuda zaten yasak konmuştu. Yani daha doğrusu cinayetin ayrıntılarıyla ilgili haber yapmak yasak. Narin kızımız, Narin Güran, biliyorsunuz 8 yaşında 21 Ağustos'ta kayboldu. 19 gün sonra bir suyun altında bir çuvalda cesedi bulundu. 12 kişi tutuklu, amca tutuklu, anne tutuklu, abi tutuklu, işte diğerleri de yakın, birkaç kişisi de gene aynı köylü falan ama 12 kişi tutuklu. Üzerinden tam 42-43 gün geçti ve hala Narin neden öldürüldü, cinayet neden işlendi ve gerçekte katil veya katiller kim biz halen bilmiyoruz. Peki ne oldu biliyor musunuz? Evet, yorum. Evet, dün evet veriyor, verdi herhalde. Ben hala göremiyorum.
Verdi, verdi.
Bir daha verirsek ben üzerinde bir konuşayım. Evet. Şimdi dün ne oldu biliyor musunuz? Dün mecliste CHP ve DEM Partisi Narin Güran'ın cinayetinin mecliste araştırılmasını istedi. Meclis tarafından araştırılmasını istedi. Çünkü 42-43 gün olmuş. Bu çağda teknolojinin tavan yaptığı, artık hani polis veya jandarmanın her türlü şeye sahip olduğu bir zamanda 42-43'ünde çözülmediği için CHP ve DEM Parti meclis tarafından araştırılması istedi. Peki ne oldu biliyor musunuz? AKP ve MHP oylarıyla ya da o millette, yani AKP ve MHP milletvekilinin oylarıyla bu öneri reddedildi. O kadar. Reddedildi. Şimdi bunun neresini yorumlayalım ki? Onun için yorumsuz. Evet, bizden bu kadar. Salı günü görüşmek üzere.